Ne oldu? Bataryayı kullanamıyor musun?
Ben telsiz kapatıyorum o zaman. Haydi görüşürüz.
Net ben kazandım. Sana sonunculuğunu unutman adına naçizane hediyemiz.
Ben sen miyim oğlum? Benzinim bitse elektriğim var.
Hediyemizdir sana. İleride daha az yakman için ekstra pil.
Zaten aracın içinde.
Ben şu an o kadar Fransız kaldım ki konuya.
Merhabalar sevgili Motor1 Türkiye takipçileri. Bir kere daha hibrit Japonlarla beraberiz.
Aynen ama bu sefer Subaru'nun ev sahipliği yapacağı bir alanda beraberiz.
Çok iddialıyım diyorsun Canberk.
Tabii canım yani.
Evet, daha önce iki tane videomuz vardı bu araçlarla ilgili. Onları görmediyseniz hemen yönlendiriyorum sizi. Eğer onları görüp de geldiyseniz de teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi ne yapacağız? Gördüğünüz gibi sarı çizmeli Mehmet Ağa oldum. Göbek adım Mehmet bu arada. Tam Mehmet Ağa oldum yani.
Evet, Mehmet Onur Koray.
Evet, aldım, geldim. Burada çamura batacağız.
Şafak batacak, biz batmayacağız.
Aynen, şafak batacak birazcık. <laughs> Biz de onu çıkaracağız.
Parkur bu değil mi?
Ha?
Bu.
Parkur buradan böyle gidiyoruz.
Evet.
Evet, evet.
Ben A45 ile bile geçerim burayı.
Sen
Hiç sıkıntı yok.
Sen zaten A45'te geçersin de RAV4'te geçebilir misin?
diyorsun.
Olay orada.
Yani A45 ile yapmak mevzu oğlum.
<laughs>
Yüksek arabayla herkes yapar yani.
Doğru.
Neyse, hadi uzatmayalım lafı.
Haydi o zaman. Aynen.
Yürüyün.
Hadi şimdi mücadele zamanı.
Hadi offroad'a. Müzacele. Müzacele zamanı.
Patlayacağım herhalde.
Ben hiç konuşmaya gerek bile duymuyorum. İcraata dökün kardeşim.
Evet, arazi sürüşümüzle ilgili de sizlere birkaç açıklama yapmak istiyorum. Şu anda CR-V'nin içerisindeyim. Yanımda Subaru var, onun da yanında rav4 var. rav4 aslında 4 çeker diye geçiyor ama 2+2 çeker bence. Çünkü arka tekerleklere uzanan bir şaft yok. Honda'da ve Subaru'da şaftlar var arkaya uzanan ama Toyota elektrik motoruyla arka tekerlekleri tahrik etmeyi seçmiş. Bu da bence çok güzel sonuçlar doğurmuyor. Sonuçta bataryam biterse ne olacak diye bir soru soruyor insanlar. Gayet de haklılar. Batarya biterse <laughs> önden çekişli oluyor aracınız. Bunu söyleyeyim. Onun haricinde 1.7 tonun üzerinde Honda ile Toyota'nın ağırlığı. Subaru'nun ağırlığı 1.7 tonun hemen altında. Onun için öyle bir avantajı var. Benim avantaj gibi gördüğüm şey bende kış lastikleri olması şu anda. Diğer iki araçta yaz lastikleri var. Bakalım avantaj mı dezavantaj mı olacak? Sabah 4 dereceydi yola çıktığımızda. Hatta bir ara gelirken 1 dereceye kadar düştü. Şu anda 15 <laughs> derece olmuş vaziyette. Bakalım nasıl bir avantaj dezavantaj sunacak bizlere. İsterseniz kemerimizi bağlayalım ve yolculuğumuza çıkalım. Kısa ama zorlu yolculuğa.
Üçlünün ilk engeli kısa bir tepe çıkışı. Ama kısa dediğime bakmayın, zira dik bir yokuş olduğundan zorlu da. CR-V ile yokuşa vurduğumuzda başta sorun yaşamasam da zirveye yaklaştığımda aracın gücü arka tekerleklere aktarmakta güçlük çektiğini gördüm. Ön tekerlekler patinaja düşerken arkaya güç gitmemesi hiç de hoş değil. Subaru'da tepeyi tamamen çıkamayanlar kervanında ama bunun nedenini biraz sonra açıklayacağız. Yine de araç Honda'dan biraz daha ileriye gidebildi. Bu bölümde en uzağa giden araçsa Toyota oluyor. Şafak'ın bizi görüp hız alıp başlaması ve aracın pillerinin dolu olması RAV4'ü neredeyse zirveye kadar çıkarttı.
Evet. RAV4 teşekkür ederim. Bu kadar.
İkinci tepemize çıkmak biraz daha uzun sürüyor. Honda yavaştan aldığım ilk denememde yine ön lastikler patinaja düştüğünde kendisini bıraksa da daha hızlı olduğum ikinci seferde zirveyi görmeyi başarıyor. Sıra Forester'a geldiğinde aracın X-Mod isimli çekiş kontrol sisteminin ne kadar yararlı olduğunu istemeden de olsa gördük. Aracı normal sürüş modunda bırakan Canberk zirveye ulaşmadan durmak zorunda kaldı. Gerileyip rampaya daha hızlı bir şekilde yaklaşmak yerine X modu derin kar ve çamur moduna almak problemi çözdü. Çamurlu rampada durağan halde olmasına rağmen kalkış yapan Subaru zirveyi görmeyi başardı. Bu sırada Canberk'in aracın yanını gösteren kameradan yardım aldığını da videomuzda görebiliyoruz.
Bir kere daha bizleri görüp rampaya hız taşıyarak giren Şafak'sa tırmanmada problem yaşamadı. Bununla birlikte araçların yokuş iniş yardımcılarını test etmek için bir sonraki tepeye giderken beklediğimiz şey başımıza geldi ve RAV4 çamura saplandı.
Evet, sapladım kendimi şu an.
Çamurdan kurtulmak için uğraşırken pil şarjı azaldığından arkadan itiş özelliğini kaybeden Toyota'yı olduğu yerden kış lastikli cr-v ile çıkardık. Nasıl da çektik ama. Bu arada saplanma olayının daha önce benim de RAV4 ile aynı şekilde başıma geldiğini belirteyim. Offroad için gücü sürekli arka aksa taşıyabilecek bir sistem lazım. Ayrıca yine bu iş için düzgün lastik kullanmanın şart olduğunu da hatırlatalım. Honda'nın biraz daha derin ve geniş kanallara sahip kış lastikleri hafif bir avantaj sağlamış olsa da araçların hiçbirinde ortama tam olarak uyan lastiklerin kullanılmadığını hatırlatalım. Evet arkadaşlar, araçlarımızla offroad'umuzu da bitirdik ama şimdiden söyleyelim, ne bu araçlar süper offroadcu ne de biz.
Biz kesinlikle değiliz canım. Ben şurada takıldığımda zaten muhabbetini yaptın. Şuradan polo geçiyor lan yoldan diyor falan.
Aynen.
Yani o biraz ben Forester baktım geniş dönüyor.
Ya arabayla alakalı değildi. O bilgi eksikliğindendi.
Ben ne yaparım dedim.
İşte Forester geniş dönüyor.
Evet arkadaşlar, şu anda sesimiz nasıl? Benim sesim çok güzel geliyor olmalı arkadaşlar.
Bizim biraz daha kötüdür.
Düşük gelecek.
Gördüğünüz gibi dayanamadı mikrofonlarda. Piller bitiyor artık günle beraber. Onun için hemen kapatalım isterseniz. İşte yani bizim offroad şeyimiz de bu kadardı. Yani sağda solda biraz çamura batalım dedik.
Evet.
Araçları da gösterdik.
Battık.
Battık da.
Aynen dediğim gibi Toyota arka tarafa bir şaft yok. Elektrik motoru var. Diğerlerinde şaftlar var.
Ama ona rağmen Toyota bence iyiydi.
İşte artı CR-V'de bir ne var?
Çeki demir.
Ne var?
Ne var? Çeki demiri.
Çeki demiri var.
Çeki demiri, doğru, doğru.
Çeki demiri. Hayır, kış lastikleri var CR-V'nin.
Kış lastiği var, doğru, kış lastiği.
Kış lastikleri var. Onun için böyle bir avantajım da oldu gibi geldi bana. Kafa kafaya var.
Ya bir tık daha iyiler ama hepsi aslında kafa
Evet. Evet.
Ben
kafaya yani.
Evet.
gidiyorum o zaman ya. Benim adım zikredilmiyor burada.
Hadi gidelim. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın.
İzlediyseniz teşekkürler zaten.
Teşekkürler.
Evet, evet.
Her zaman olduğu gibi. Ne yapalım? Canberk söylesin bunu.
Videomuzu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı, videomuza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.
Zili aç. Yoksa benim çamura battığım gibi batasınız. Hadi gidelim.
İyi sürüşler hepinize.